İçinizde hayatınızın bir yerlerde tıkandığını, kapıların nedensiz kapandığını ve eskiden sizi kucaklayan insanların sebepsiz yere sizden uzaklaştığını hissettiniz mi? Eğer buradaysanız bu tesadüf değil. Bugün göklerden bir vahiy geliyor ve bu vahiy sizinle ilgili. Gizli bir kıskançlık vardı sizi durdurmaya çalışan. Arka planda işler yürüyordu. Dışarıda gülüyorlar ama içinizde yıkım dilediler. Ama o karanlık zaman sona erdi. Allah sadece karanlığın olduğu yerlere ışık getiriyor. Ve sizi gizlice kötüleyenler ilahi adaletin önünde şaşıracaklar. Bu mesaj ruhunuza derinden dokunacak. Eğer bunu kalbinize yakın hissediyorsanız hemen abone olun. Çünkü burası sadece bir kanal değil. Burası manevi buluşma noktası. Sessizce aradığınız cevapların adresi ve her yeni mesajda gökler sizi özgürleştirecek yeni bir gerçek açıklıyor. Bildirimleri açın çünkü Allah'ın size söylediği sözleri dinlemek sizi yeniden güçlendirecek. Şimdi derin bir nefes alın, kendinizi bırakın ve kalbiniz açıkken bu kelimeleri kabul edin. Çünkü bugün gölgede kalan her şey ışıkla aydınlanacak. Her acı bağırmaz, her saldırı görünür, yara bırakmaz. Belki de gizli kıskançlığın en büyük stratejisi budur. Sessizce hareket etmek, sessizce yara vermek, hiçbir iz bırakmadan zarar vermek. Görünmeyen bir savaş vardır ama siz hissedersiniz. Kalbiniz susmaya başlar çünkü kelimeler hiç karşılık bulmaz. Bir şeylerin yanlış olduğunu anlatmaya çalışırsınız ama kimse inanmaz. Birçok kişi bu senin kafanda der. Ama bu öyle değil. Bu ruhani bir durumdur. Kıskançlık herhangi bir bakıştan doğmaz. Bu, sizin büyümenize dayanamaz hale gelen kalplerin ürünüdür. Uzaktan gelmez. Genellikle yanınızda, sevginin olduğu yerde, samimiyetin içinde gizlenir. Ve bu kıskançlık hemen ortaya çıkmaz. Gözler önünde sessizce bekler. Sizi sarar. Ama içinizde kötülük diler. Kaç kere bir sevincinizi birine anlattığınızda enerjinizin azaldığını hissettiniz? Kaç kere bir başarınızı paylaştığınızda işler aniden ters gitti? Tesadüf mü? Hayır. Siz gizli bir kıskançlığın hedefindeydiniz. Bu yaralar bedeninizde görünmez ama ruhunuza yerleşir. Yorgunluk, karmaşa, gecikme, hayal kırıklığı ile birlikte gelir. Her şey tıkanmaya başlar. Dua eder, çabalarsınız ama görünmez bir güç engeller. Ve çoğu kişi kaybeder. Bunun kendi hatası olduğunu, Allah'ın kendisini unuttuğunu ya da artık başarıyı hak etmediğini düşünür. Ama gerçek başka. Siz görünmeyen sözlerle, gizlice atılan kötü dualarla savaş veriyorsunuz.
İyi niyetliymiş gibi görünen ama aslında zarar isteyen insanların dilekleriyle karşı karşıyasınız. Ve düşman sizi susturmaya çalışıyor, yılmanızı istiyor. Bu takılıp kalmışlığı kaderinizmiş gibi kabul etmenizi istiyor. Ama Allah sizi buraya getirdi, size hatırlatmak için gizli yapılan her kötülük ışıkla yok olacak. Bu delilik değil, paranoya değil. Bu, kutsal ruhun size görünmeyen gerçekleri fark ettirmesidir. Çünkü kötülük sessizce saklanır. Ama Allah doğru zamanda her şeyi ortaya çıkarır. Henüz fark etmeyebilirsiniz. Ama gökler sizin lehinize hareket ediyor. Açıklama zamanı yaklaşıyor. Gizlice size kötülük edenler Allah'ın sizi herkese şanlı şekilde yükselttiğini görecekler. Ama öncelikle uyanış zamanı geldi. İçsel özgürlük zamanı, anlama zamanı, yalnız olmadığınızı, zayıf ya da kusurlu olmadığınızı, sadece kontrolünüz dışında bir şeylerin sizi hedef aldığını. Şimdi içiniz rahatlamaya başlasın. Çünkü gerçek geldiğinde iyileştirir, özgür kılar, güç verir. Allah perdeyi kaldırmaya başladı ve gizlenen her şey ortaya çıkmaya. Kıskançlık sadece insani bir duygu değildir. Çoğu zaman kötülüğün ruhani bir tohumu, kalbi zehirleyen kötü bir köküdür. Tuhaf ama gerçek. Bu sıradan gibi görünen duygu tarihin en büyük trajedilerine, kopuşlara ve yıkımlara sebep oldu. Kabil'in Habil'i öldürmesi tesadüf değildir. Adalet için değil, kıskançlık yüzünden. Kabil, Allah'a kendi sunduğu kurbanı verir. Ama kardeşinin kurbanının kabul edildiğini görür. Kendi hatasını düşünmek yerine kıskançlıkla dolup taşar. Böylece insanlık tarihinin ilk cinayeti gerçekleşir. Kıskançlıkla, gururla ve öfkeyle. İşte kötülüğün saklı kökü budur. Sessiz başlar, zararsız gibi görünür. Ama doğru bir şekilde karşılaşılmadığında güçlenir. Kıskançlık, kıyaslama, rekabet ve hırsla beslenir. Alan bulunca harekete geçer. İncil'de Yakup'un oğlu Yusuf örneği vardır. Büyük hayalleri ve vaatleri olan genç bir adam. Ama kardeşlerinin neyi kıskandığını biliyor musunuz? Onun kendilerinden üstün olduğunu düşünmeleri. Ne yaptılar? Onu bir kuyuda bıraktılar. Köle olarak sattılar. Kıskançlık kardeşleri düşman yapar. Arkadaşları hain, tatlı sözleri zehir. Ve en korkutucu yanı, kıskançlık genellikle soylu bir şeymiş gibi gizlenir. Endişenin, öğütün, ilginin arkasına saklanır. Ama niyetleri bozuk. Kıskançlık kökü sessizdir çünkü ortaya çıkmak istemez. Arkada çalışır, satır aralarında işler, sırtınızdan konuşur. Başkalarının önünde sizi alkışlarken başarısız olmanızı ister. Ama bu gizli kök nerede olduğunu bilmek önemli.
Birinin başarısından sonra sebepsizce uzaklaşanlar, planlarınızı paylaştıktan sonra ruhani ağırlık hissi, hızla ilerlediğiniz alanlarda engeller, rahatsız eden rüyalar, boğucu duygular, cesaret kaybı ve en çok karşılaşılan, açıklaması zor yoğun bir sessizlik. Kıskançlık görünmeyen bir zincirdir. İlerlemeni bağlar, kötü sözleri çeker, ışığını söndürmek ister. Neden? Çünkü düşman vaadi çekemiyor. Vaat olan yerde ruhsal savaş var. Işık olan yerde cehennem rahatsız olur. Ama iyi haber şu ki kötülükten doğan asla Allah'tan geleni yenemez. Kıskançlık boğmaya çalışır ama seçilmiş olanı söndüremez. Geciktirir ama engelleyemez. İsa da kıskançlığın hedefindeydi. Ferisiler onun bilgelik ve mucizelerine dayanamazdı. Gerçekle değil, onun ruhani otoritesiyle mücadele ediyorlardı. Bu bize gösteriyor ki Allah'ın oğlu bile kıskançlık ruhuyla mücadele etti. Ama o kazandı. Siz de kazanacaksınız. Çünkü Allah sadece kıskançlıktan korumuyor, onu iyileştiriyor. Size kötü niyetlilere karşı sadece koruma değil, nerede duracağınızı, ne zaman susacağınızı, ruhun izin verdiği alanlarda yaşamanız gerektiğini öğretiyor. Sır, itaatte, hikmette, gök rehberliğinde susmakta. Ruh ile yürümeyi öğrendiğinizde kıskançlık zayıflar. Allah tarafından yönetilen kişi görünmez yollarda yürür ve kökleri gizli olan her kötülük koparılır. Sessiz lanetler kırılır. Acı sözler etkisizleşir. Karanlıkta kurulan planlar Allah'ın eliyle dağıtılır. Hayatınızın ışığını kaybettiğiniz anlar oldu mu? Nedensizce uyanırsınız. Küçük sevinçler anlamını yitirir. Kendinize dair inancınız sarsılır. Çağrıldığınıza, seçildiğinize inanmayı bırakırsınız. Ama bu sizin hatanız değil. Sessiz bir karanlık size yaklaştı. Kıskançlık sessizce, karanlık bir sis gibi sokulur. İlişkileri bozar, fırsatları kapatır. Her şey durmuş gibi görünür ve en acı olan, açıklaması yoktur. Somut bir şey yoktur, kavga yoktur. Sadece boşluk, ağırlık, anlamsızlık hissi. Bu tür bir ruhani karanlık sinsice gelir. Gizli dualar, kötü düşünceler, dost yüzlü insanların içindeki kötülükler yoluyla. Kaç kere sebepsiz yorgun hissettiniz? Planlarınızı güvenle paylaştığınız biri yüzünden kapılar kapandı mı? Projeler durdu mu? İlişkiler bozuldu mu? Sağlığınız bile etkilendi mi? Sebebi ruhani bir savaştır. İncil şöyle der: Şeytan etrafta kükreyen bir aslan gibi dolaşır, kimi yutacağını arar ve çoğunlukla bunu kıskançlıkla yapar. Kıskançlık sadece bakmaz, ister. Bu istek sözlere dönüşür ve kötü sözler çok güçlüdür. Özellikle zayıf ve korumasız kalplerde.
Bu karanlık sadece saldırmakla kalmaz, aynı zamanda kafanızı karıştırmak ister. Kimliğinize, özgüveninize, inancınıza saldırır. Susmanızı, izole olmanızı, kendinizden şüphe etmenizi sağlar. Sizi vaat yolundan saptırmak ister, problemin sizde olduğunu düşündürür. Ama düşmanın korktuğu gerçek burada. Allah sizi asla unutmadı. Her ne kadar karanlık gibi görünse de gökler sizi izliyordu. Sesiniz sustuğunda bile kutsal ruh sizin için dillendirilmez fısıltılarla dua etti. Karanlık sizi sarsabilir ama içinizde ışık taşıyanı söndüremez. Yaşadığınız şey ceza değil, koruma. Allah bazı kayıplara izin verdi ki ihanetlerden kurtulasınız. Bazı kapıları kapattı ki tuzaklara düşmeyesiniz. Sessizliği izin verdi ki onun sesini insanlardan daha çok duyun. Çünkü karanlıkta hareket başlar. Herkes sırtını döndüğünde o sizi kaldırır. Hiçbir şey anlamlı görünmediğinde her şeyi değiştirecek olanı hazırlar. Kaos hakim olduğunda gökler daha güçlü hareket eder. Ey Eyüp'ü hatırlayın. Doğru adam, Allah'a tapan. Ama büyük bir imtihan yaşadı. Her şeyini kaybetti. Suçlandı, terk edildi, lanetlendi. Ama asla umudunu kaybetmedi. Allah'ın hala kontrolünde olduğuna inandı. Ve tam zamanında Rab iki katını verdi. Çünkü karanlık bir gece sürer ama sabah ışığı şifa, adalet, tamir getirir. Karanlıkta yürümüş olabilirsiniz. Sessizce ağlamış olabilirsiniz. Kendinize inanmayı bırakmış olabilirsiniz. Ama Allah sizi asla bırakmadı ve dönüş zamanı yaklaşıyor. Sizi boğmaya çalışan karanlık dirilişinizi görecek. Karanlık her şeyi kaplamaya çalışırken gökler hareket ediyor. Allah gizli adaletle her şeyi görüyor. Dökülmemiş her gözyaşını, suskun dualarınızı, gizli kalbinizi. Düşman gölgelerde çalışırken Rab gökleri gizlice hareket ettiriyor. Sizi insan gözüyle görünmeyen tuzaklardan koruyan kutsal ruh avukatınız ve savunucunuz oluyor. Henüz fark etmeyebilirsiniz ama işaretler çıkıyor. Daha önce kapalı görünen kapılar açılıyor. Sizden uzaklaşan ya da görmezden gelenler değişiyor. İmkansız görünen durumlar çözülüyor. Allah sessizce ama kudretle çalışıyor. Acele etmiyor çünkü her açıklamanın mükemmel zamanı var. Kötü planları parça parça yok ediyor. Bu arada siz inançta sağlam kalmaya çağrılıyorsunuz. Sonuç görmeseniz de dua etmeye devam edin. Şüphe gelse de güvenin. Çünkü iman zorluklar arasında kazanılan zaferin güvencesidir. Habakkuk'un sözlerini hatırlayın. Rab kutsal tapınağındadır. Tüm yeryüzü onun önünde susmalı. Allah harekette.
Ve gizli olan her şey tam zamanında ortaya çıkacak. Eğer henüz yapmadıysanız şimdi abone olun ve bildirimleri açın. Burada imanınızı güçlendiren, manevi yolculuğunuza ışık tutan mesajlar bulacaksınız. Allah'ın size hazırladığı sözleri kaçırmayın. Allah'ın ışığı sadece karanlığı aydınlatmakla kalmaz. Korku, şüphe ve güvensizliği dağıtır. Huzur verir, umudu büyütür. Gelecek olan için kalbinizi hazırlayın. Çünkü ilahi adalet asla başarısız olmaz. Açıklama vakti geliyor. Artık yalnız değilsiniz. Orduların Rabbi sizin için savaşıyor. Ve o ayağa kalktığında hiçbir düşman dayanamaz. Beklediğiniz o an geliyor. Arkasında sahte gülücükler, zehirli sözler ve gizli niyetler olan gerçekler ortaya dökülecek. Allah karanlıkta kalana izin vermez. Gizlice yapılan her şey göklerin ışığında aydınlanır. Açıklama ilahi bir süreçtir. Nefret, intikam ya da kin için değil ama sizi kıskançlık ve sessiz lanetlerin görünmez hapishanesinden kurtarmak için. Allah gizliliği ortaya çıkarırken adalet ve şifa getirir. Maskeler düşer, arkadaş sandığınız kişiler gerçek yüzlerini gösterir, kıskançlığın gerçek yüzleri ortaya çıkar ve siz sessizce dayanmış, görünmeden savaşmış, hiç beklemediğiniz meyveleri toplamaya başlarsınız. Zafer halka açık olur. Yenilenme gerçek olur. Onur geri verilir. Yeni bir bölüm açılırken affetmenin gücünü anlamanın zamanı geldi. Affetmek unutmak değil, her şeyi kabul etmek değil. Affetmek acının yükünden kendinizi kurtarmaktır. Ruhani bir anahtardır, kinle kilitlenmiş kapıları açar. Affetmeyi seçtiğinizde barışı seçersiniz, özgürlüğü seçersiniz. Düşmanın duygularınız üzerindeki gücünü elinden alırsınız. Allah affedenlerin kalbini yüceltir. Çünkü bu davranış hayatınıza lütfun gelmesi için alan açar. Gerçek tamir için ilk adımdır. Bunun yanı sıra kıskançlığın tekrar açılmaması için zihin ve ruhunuzu güçlendirmek gerekir. Dua, kutsal kitap okumak ve inşa eden insanlarla bir arada olmak ruhunuzu koruyan kalkanınızdır. Zihninizi Allah'ın sözleriyle besleyin. Şüphe ve korku tohumları eken sözlerden uzak durun. Sizi yücelten, sizin için dua eden, başarınızla sevinç duyan insanlarla olun. Güçlenmek günlük bir alıştırmadır ama huzur ve güven getirir ve dua gücünü asla küçümsemeyin. Dua, Allah ile doğrudan bağınızdır. Kötülüğe karşı en güçlü silahınızdır. Dua etmek sadece söz söylemek değildir. Dinlemek, teslim olmak ve ilahi iradeye açılmaktır. Dua ettiğinizde hayatınızı, hayallerinizi ve kalbinizi koruyan görünmez bir duvar örersiniz.
Dua aynı zamanda birliktir ve dua edildiğinde gökler, kıskançlık ve ruhani saldırı altındakiler için daha güçlü hareket eder. İnanç ve amaçla yeniden başlamak Allah'ın size bugünkü davetidir. Geçmiş önemli değil, kayıplar önemsizdir. Çünkü Rab sizi nimetlerle, zaferlerle ve gerçekleşmelerle dolu bir gelecek için hazırlıyor. Her yeni gün güven ve sebatla farklı bir hikaye yazma şansıdır. Ve iman topluluğuna katıldığınızda, deneyimlerinizi paylaştığınızda ve destek aldığınızda yolculuğunuz daha hafif ve güçlü olur. Son olarak, zafer kazanmış kişilerin gerçek hikayelerinden ilham alın. Sizinki gibi karanlıkları atlatan ve Allah'ın lütfuyla şimdi umut ışığı olanlar. Bu hikayeler ilahi adaletin gerçek olduğunu gösterir. Göklerin vaatlerinin asla boş çıkmadığını, sebat edenlerin zaferinin kesin olduğunu. Kanala abone olun, bildirimi açın ve bu iman topluluğunun bir parçası olun. Bu videoyu bu kelimeleri duyması gerekenlerle paylaşın. Çünkü hareket eden iman dağları yerinden oynatır ve yorumlara inanıyor ve kabul ediyorum cümlesini yazın. İmanınızı teyit ederek Allah'ın hayatınıza bereketini açığa çıkarın. Yalnız değilsiniz. Rabbin ışığı içinizde parlak yanıyor, bugün ve sonsuza dek. Sıkı durun, dua etmeye devam edin, inanmaya devam edin. En güzeli henüz gelmedi. Allah'ın huzuru ve ışığı üzerinizde olsun şimdi ve daima.